yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü, yurt genelinde olduğu gibi Döşemealtı'ndaki okullarda da düzenlenen çeşitli programlarla coşkuyla kutlandı. Geleceğin mimarları olan öğretmenlerin değerinin bir kez daha vurgulandığı kutlamalar hem duygusal hem de eğlenceli anlara sahne oldu.
Benim adım kaç harfmiş, bir yıl kaç gün edermiş.
İlçedeki tüm eğitim kurumlarında sabah saatlerinde başlayan programlarla Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete irtihal etmiş tüm öğretmenler saygı ve minnetle anıldı.
Vatan için, bayrak için canını vermiş bütün öğretmenlerimizi rahmetle anıyoruz.
Kutlamaların adreslerinden biri Güngör Gencer İlkokulu'ydu. Okuldaki törende yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlaması pasta kesilerek başladı. Okul bahçesindeki programda da okul öğrencileri şiirler ve danslarla güne renk kattı. Yeniköy İlkokulu'ndaki programda da öğrenciler öğretmenlerine olan sevgilerini dile getiren şiirler okudu ve kompozisyonlar sundu.
Sevgili öğretmenim, sevginin sonu yok, kalbimin şefkati çok, gönlü büyük, gözü tok, sevgili öğretmenim.
Program, şiirler, kompozisyon okunması ve müzik dinletileriyle devam etti.
Sevgili öğretmenim, sevginin sonu yok, kalbimin şefkati çok.